Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Teksas'a dönüşür.
Hileyi kullanmak istiyorsanız Keyser'den alabilirsiniz. Hileler çok ucuz ve ayrıca çok güvenilir. Almanızı tavsiye ederim. Discord sunucularını açıklamaya bıraktım. O zaman video... Alo.
Gun Shop Bey.
Gun Shop Bey seni siksin bey.
Mermi alacaktım da.
Kanka seksen yirmi dörde gel.
seksen yirmi dört geliyorum yanına.
Hoş geldin reis.
Hoş buldum.
Şöyle boğurayım seni, gel gel. Gel.
Aile adı neydi ya?
Aile adı mı? İki bacak arası.
Oo çok iyiymiş.
Hocam şimdi siz ne almaya gelmişsiniz?
Ben mermi almaya geldim canım.
Kaç mermi?
Ee, fiyata göre.
Fiyat kanka bakıyorum on beş milyon.
on beş milyon mu?
Ha, bir tanesi on beş milyon.
Kanka mailde elli k yazıyor ama sen biliyorsun.
Güzel hatırlan diyorum, on dört milyona indiririm.
Kanka o kadar para yok bak vallahi yok.
Lan tamam lan senin şey on, on üç milyon dokuz yüz elli bin.
Borsa bak kutu kutu alacağım ya, yok para yok. Para
Lan tamam lan gel gel iki yüz, iki yüz bin indirdim gel hadi.
Tamam gel.
Lan dur ama dur dur dur. Şimdi o kadar üç yüz bin indirmişim. Her şeyin bedeli vardır değil mi? Bir gel bakayım kardeşim, gel gel. Gel. Seninle bir oyun oynayacağız. Bunu becerirsen sana iki yüz bine indiriyorum. Kabul ediyor musun?
<laughs> Ne oynayacağız ya?
Şimdi deve cüce oynuyoruz, tamam mı?
<laughs> Niye?
Olursa iki yüz bin. Hatta sana bedava veririm. yüz tane bedava. Deve, cüce, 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 deve cüce, deve, cüce deve, cüce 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 deve. Yanlış, yanlış, yanlış.
Oo gel.
Yanlış kardeşim. Hoş geldiniz beyler.
Fred Çakır kimdi burada? Kanka dur patlama. Dur,
Patlamayacağım. Efendim ne oldu? Ne için gelmişsiniz? Patlamayacağım.
Kanka Fred Çakır kim burada ya? Fred Çakır.
Beyler ne yapıyorsunuz ya? Beyler ne yapıyorsunuz? Baskın yok.
Kanka, Babam, babamın yeri reis.
Ozan racon aldı gel. Ozan racon aldı.
Zigot çocuğu vurdu. Çocuğu vurdu.
Amına koyayım lan Ozan.
Oo, alo.
Saldırın amına koyayım. Beyler saldırın amına koyayım.
Saldırayım reis, ayıpsın.
Kanka ama bak niye ölmüyorsun ki sen? Bana ne vuruyorsun amına koyayım?
Alo.
Kardeşim hangi aile?
Ne hangi aile, niye?
Merak ettim de toplantı yapmak istiyorum sizinle.
Ha, sen kimsin?
Ben bu şehrin daha yeni geldim yani, daha yeni açıldık aile olarak.
Ben avukatım ama.
Olur, avukatımız olur. seksen yirmi dörde gel kanka, bekliyorum seni orada. Saldır amına kodum çocukları. Evet aferin aferin adamsınız oğlum.
Kanka bana niye sıkıyorsunuz oğlum?
Ha sen şeysin, dur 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 dur. Şunu götürün, şunu götürün. Özür dilerim kanka.
Kanka senin sesi çok tanıdık geliyor la.
Parlayalım seni, şöyle otur.
Patronum.
Efendim. Şimdi siz avukattınız oyduğuma göre.
Aynen öyle.
Hocam şöyle oturun siz, şöyle şöyle oturun.
Alo.
Oo.
Aynen.
Oo, oo. Avukat bey.
Biraz
Dur reis geldi.
Şimdi beyler bıçakları çıkartın, şu masaya çıksın, oynasın biraz. Şenlensin gözlerimiz.
Ha, öyle le. Ben burada kendim istemediğim sürece oynamam lazım.
Öyle tabii. Beyler.
Oyna lan. Patron istiyor, oyna.
Oynayacaksın kardeşim, çık bakayım. Gözümüz şenlensin.
Çıkabilirsek şu masaya oynarız. Oo, oynuyorum
Ne yapıyor bu ya?
Beyler infazını verelim.
Aa. Ah.
Gidiyoruz amına vay ber gidiyoruz. Sikerim icraata gidiyoruz. Emlakta iş yok amına koyayım. İcraat yapacağız. İcraatta iş var. Sikerim ya. Kardeşlerim selamünaleyküm.
Aleykümselam Zigot. Gelin beyler, gelin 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 gelin. Geçin dizini şuraya beyler.
Dizin beyler, dizilin dizilin.
Geç, Geç içeri geçin, içeri geçin siz.
Dizilin dizilin.
içeri geçin Hatta.
Geç, geç, geç.
İçeri geç.
Geç.
Kırmızılı içeri geç.
Bana buranın haracı verdin mi lan?
Kardeşim sakin ol.
Birader sen benim kim olduğumu bilmiyorsun. Bu şehrin baronu, karteli benim.
Baronu musun?
Tamam mı?
Baron benim yarram sana oluyor.
Aynen öyle. Oğlum senin ananı sikerim. Sen daha doğmamışken ben barondum lan.
Yo hayırdır oğlum.
Beyler, Kıpırdamayın adam bu arım.
Beyler.
Velet gel bakayım sen buraya. Senin götünü sikerim lan.
Hatırladın mı beni Ozan? Senin ananı sikerim Ozan.
sesini.
Dışarı çıkma. Senin harbi ananı yapışırım bu arama.
Oğlum siker atarım ha.
Sen ne terbiyesiz terbiyesiz konuşuyorsun.
Kaç!
Ben amına koyayım. Kaç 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 kaç. Lan ben ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım, ben.
Çık lan mekandan çık.
Çıkıyorum abi. Selamünaleyküm.
Burası bizim de yalnız. Patronumun yeri de.
Kardeşim benim yerimi sen nasıl iş yaparsın?
Dur kanka daha işimiz bitmedi. Dur kanka geçsene Allah Allah.
Şşş, gel bakayım sen. Şşş.
Hesap sormadan gidiyorsun sen kanka?
Lan nereye gidiyorsun?
Kanka dur bir dur
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Aferin beyler, aferin, aferin. İcraatlarınız böyle, aferin. Aferin, beğeniyorum sizi.
Hesap verdin mi sen?
Hocam ilk, ilk öncelikle selamünaleyküm. Biz biz buraya baba yani kesimi değil, biz buraya sizce adamımız konuşmaya geldik sadece. Ama böyle yapma, adamımız konuşalım, gelin gelin adamımız konuşalım. Gelin adamımız.
Kardeş adamlar geldi, o silahı beline sok istersen.
Ne reis?
O silahı beline soksana.
Ne yapmasana ne yapmasana bir daha de.
Beline soksana.
Yok kral tetikteyimdir.
Niye böyle yapıyorsunuz ki şimdi, amacınız ne? Yani niye, yani niye böyle adamımız konuşmak varken niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Tamam.
Bu nasıl bir
Kanka siz de indirin ben de indireyim.
Nasıl yani?
İndirin.
Aman geçin konuşalım, oturalım.
Bastır bastır. Yapma kardeşim yapma yapma.
Arayalım hocam, Dalton olmasak da sonuçta bir icabımız var bu.
Buyurun.
Kanka Dalton'um.
Ben de Dalton'um. Kanka numaranız yok da ben de böyle ilan atıyorum.
Tamam seksen yirmi dört lira kanka.
Kanka bir şey soracağım şimdi size.
Ha.
O siz veriyor musun?
Veriyorum.
Kanka benim Blade'i biliyor musun?
Biliyorum.
Beni aileye o aldı kanka. Ama Discord'da bende üç tane oda gözüküyor.
Kanka seksen yirmi dört emlağa gel, halledelim o işi.
Geliyorum bekle.
Kanka seni ben bir aile alımları bulmam lazım. Sana şimdi soru soracağım. Bilmen lazım, tamam mı? Kanka Arda ne demek? Arda'ya.
Sebepsiz yere adam öldürmek.
V D M.
Arabayla adam öldürmek gereksiz yere yine.
Kanka şimdi son misyon olacak. Kanka şimdi bir yolda yürüyorsun tamam mı? Sana birisi böyle yapıyor. Amına kodumun çocuğunu sikerim diyor. Böyle. Bu durumda ne yapardın böyle bir durumda? Sen oradan işini hallet, ben hemen gelirim. Sen buraya izinsiz gelemezsin bu arada.
Ee, Ben davetli geldim yalnız.
İyi günler. Bu mu senin davet? Gel bakayım, gel kardeşim gel. Çaldır. Bu mu?
Kaldır.
Vallahi bilmiyorum, bir çaldırayım.
Çaldır kardeşim.
Heh bu bu.
Bu mu?
Ee, Efendim beni çağırdınız geldim de ben daha da babası vardır dedim yani bence.
Kardeşim bu adam bizim emlak küfür etti.
yani küfür etmedim. Ben küfür de etmem yani.
Öldürün lan bunu.
Şu adamı götürün üste.
Selamünaleyküm. Reis cevap versene. Oğlum niye kaçıyorsun bize?
Devletteyim, işim var ya.
Ne devleti kanka? Ben sana o izin verdim mi?
Sana. Bekle.
Oğlum o izin verdim mi ben sana devlet çıktım falan diyorsun. Ya vur şunu amına koyarım dinlemiyorsan.
Bak bak.
Dur lan yerine, pirem var götünde amına koydum, pirem var götünde. Durmadım yerinde ya. Soy ya kardeşim. Bir durmadım, pirem var götümde. Kardeşim seni kendi mekanımda ağırlamak istiyorum.
Heh.
Gelmek ister misin?
İsterim.
Tamam gel beni takip et şöyle gel.
Gel reis bizi takip et.
Gel. Reis inelim hocam. Konuşalım yani.
Mekaniğe girsene.
Gireyim hocam. Ne istiyorsun?
Sanki.
Hangi renk istiyorsun söyle bakayım.
Kırmızı.
Kırmızı ortam bekle. Oluyor kanka. Tamir edeyim mi? İyi değil kanka. Konuşalım mı konuşmayalım mı? İzinsiz niye o çıkıyorsun sen şimdi? Ben sana izin verdim mi? Gel şurada toplantı yapıyoruz. Gel in ya. Toplantı yapalım seninle.
Ben arabada konuşayım ya.
Amına kodumun çocuğu, sen ne arabada konuşuyorsun? Gel işte. Ya kanka ne ya neyse sal git kanka, tamam salıyorum.
Ya, öldürüyorum ben bunu.
git, sal, sal. Ya öldürme öldürme git, öldürme git, öldürme öldürme öldürme. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Adama niye vuruyorsun lan?
Ne diyorsun lan sen?
Kanka bakın beyler, burayı biz kavga etmeyin, biz kardeşiz, biz bir aileyiz yani. Ağır mısınız? İnsan bir der sağ olun teşekkür ederim falan bir şeyler. Ya lan silah niye çekiyorsun amına koyayım? Ya kanka malam patla amına koyayım gel. Amına koydum gel lan. Orospular sizi. Aaaa! Amına kodum piçleri ya. Kanka sikerim ardayım atıyorlar ya. Böyle bir şey olur mu kardeşim ya?